Sayın dekanlarım, değerli hocalarımız ve sevgili öğrenciler. Üniversitemizin yirminci kuruluş yılı kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında düzenlenen Işık Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Bölüm Başkanı Profesör Doktor Doğan Zafer Ertürk'ün Kareler isimli fotoğraf sergisi açılışına hoş geldiniz. Sizlere Profesör Doktor Doğan Zafer Ertürk'ün özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. otuz Ağustos bin dokuz yüz kırk üçte Erzurum'da doğdu. Eğitimi bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mühendis mimar olarak lisans ve yüksek lisans derecelerini tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Loughborough Üniversitesi İnsan Bilimleri Ünivers-, İnsan Bilimleri üzerine yüksek lisans yaptı. bin dokuz yüz yetmiş yedide İstanbul Teknik Üniversitesi'nde doktorasını yaptı. Akademik görevleri bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında sırayla Karadeniz Teknik Üniversitesi, İngiltere Luton Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, yine Karadeniz Teknik Üniversitesi ve İsveç Lund Üniversitesi'nde bina bilgisi ve ergonomi konularında asistan olarak görev aldı. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde mimarlık alanında doçent doktor olarak çalıştı. bin dokuz yüz seksen yedide profesör oldu. bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren iki bin on dört yılına kadar sırasıyla Karadeniz Teknik Üniversitesi, Teknas Tek Üniversitesi, Yakın Doğu Üniversitesi, Doğu Karadeniz Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Kültür Üniversitesi'nde mimarlık ve iç mimarlık alanlarında görev aldı. iki bin on dört yılından itibaren Feyziye Mektepleri Vakfı, Işık Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nde görevine devam etmektedir. Yönetim görevleri. bin dokuz yüz seksen iki iki bin on dört yılları arasında akademik görev aldığı üniversitelerde ayrıca bölüm başkanlıkları, ana bilim dalı başkanlıkları, Trabzon Belediye Başkanlığı danışmanı, dekan yardımcısı, dekan, rektör danışmanı ve rektör olarak yönetim görevlerinde bulundu. iki bin on dört yılından itibaren Feyziye Mektepleri Işık Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nde İç Mimarlık Bölüm Başkanlığı görevini sürdürmekte. Sergiler. Anatolian Heritage Fotoğraf Sergisi, Texas Tech Üniversitesi Galerisi. Fener Balat Bir Mimarın Gözünden Fotoğraf Sergisi, İKÜ Sanat ve Tasarım Fakültesi. Kavramdan Mekana Çağdaş Sanat Galerisi, İKÜ Ataköy Kampüsü. Yarışma Projeleri Sergisi, üçüncü Doğu Uluslararası Tasarım Haftası. Ödüller. Kayseri İç Kalesi'nin korunarak kültür ve sanat ortamına dönüştürülmesi için iki kademeli Ulusal Mimarlık Yarışması birincilik ödülü. Bornova Belediyesi Yeşilova Höyüğü Ziyaretçi Merkezi Mimari Proje Yarışması ikincilik ödülü. İki öğretim üyesi başarı ödülü. Bursa Büyükşehir Belediyesi Orhan Gazi Meydanı ve çevresi, kene-, çevresi Kentsel Tasarım ve Proje Yarışması birincilik ödülü. İki öğretim üyesi başarı ödülü. İki öğretim üyesi başarı ödülü.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Işık Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Doğan Zafer Ertürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Birkaç not aldım. Uzun bir şey söylemeyeceğim. Sayın Rektörüm, değerli meslektaşlarım, önce şunu söylemek isterim. Ben bir fotoğraf sanatçısı değilim. Ben fotoğrafı amatörce yapan, e, meraklı olduğum, ilgi duyduğum mimarinin vernacular yerleşme alanlarında çekim yapmaya gayret eden, bin dokuz yüz seksenden beri bu işi yürüten bir insanım. E, böyle bir etkinliği bana bu imkanı veren birçok insan var. Bunların başında sırasıyla dostum Yavuz Bey, e, Yorgo Bey ve sahiden bu serginin bütün detaylarıyla inceden inceye uğraşan İsmail Bey. Hepsine huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ama bir teşekkürüm de, özür dilerim. Ee, yıllarca beraber çalıştığım meslektaşlarım bugün beni yalnız bırak. Onlar anladı. Onlara gönül dolusu teşekkür. Asistanlığımdan beri hiç yalnız kalmadım onlar sayesinde. Sahiden çok şey borçluyum onlara. Ee, ama her bu tür her konuşmamda bir şeyi vurgulamak istiyorum. Belki çoğunuz tanımıyorsunuz. Belki adlarını dahi duymadınız. Akademik yaşamda <clears throat> her şeyi hemen hemen borçlu olduğum, düzgün insan olmayı ne kadar becerdim bilmiyorum. Yalın olmayı, sade olmayı, mütevazi olmayı öğrendiğim, her çalıştığım mekanda resimlerini astığım Erdem ve Özgönül Aksoy'a, şu anda aramızda değiller, gönül dolusu teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sayın Rektörüm, çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ben heyecanlı bir insanım. Bu gibi faaliyetler de beni çok heyecanlandırıyor. Onun için hepinizden özür dilerim. Biraz karşınızda gözlerim dolduysa yetmiş yaşından sonra bir adam niye ağlar diye sorabilirsiniz.
Duygulu.
Ben öyleyim. Peki, çok teşekkür ederim.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Melih Boyda kürsüye davet ediyorum.
Değerli rektörüm, değerli dekanlar, misafirler, değerli öğrenciler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Zafer hocamız çok büyük bir alçak gönüllülükle dedi ki ben amatör bir fotoğrafçıyım. Ama fotoğraflar öyle demiyor. Fotoğraflar diyor ki biz varız diyor. Fotoğraflar hakikaten kendileri başka bir dünyaya götürebiliyor bizleri. Çok güzel, amatörlükten öte diye düşünebilirim, söyleyebilirim. Şimdi bu sergilerin hazırlanmasında çok değerli rektörümüzün katkıları var. Onun sayesinde bunları hazırlayabiliyoruz. Gene İsmail hocamız her zamanki gibi bir nefer gibi bu konularda çalışıyor. Ben hep hepsine saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Ve gerçekten çok parlak bir akademik yaşamı ve yönetsel yaşamı olan Zafer hocamızın bu profesyonel çalışması diyeceğim ben, bizleri heyecanlandırdı. Ben özellikle bu İstanbul'un ahşap evlerini görünce ben de duygularımı o İstanbul'un ahşap evleriyle ilgili olarak sizlere aktarmak istiyorum. Anadolu Kadını kitabından bir İstanbul'u arıyorum diye bir şiir sunacağım sizlere. İstanbul'da İstanbul'u arıyorum. Yeşil çamlarını Çamlıca'nın, Kumkapı'nın ahşap evlerini ve berrak sularını Boğaz'ın. Beyoğlu'nda hanımefendiler, beyefendiler arıyorum. Zincir vurulan kültür odaklarını, nezih salonlarını Pera'nın, kaçmak istiyorum gerçeklerden ve anılarına sığınmak yaşlı çınarların. Fasıl sesleri gelsin istiyorum yallardan. Filbahriler sarhoş etsin sokakları, bir sabır taşı arıyorum derdimi dinleyecek. Yahya Kemaller arıyorum İstanbul'a övgü dizebilecek. Sorumlular arıyorum İstanbul'u boynu bükük bırakan, anam anam İstanbul'un her köşesi sinema. Hepinize saygıyla selamlar.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Dekanımız ve Rektör Yardımcımız Profesör Doktor İstafanopulos'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, sevgili Zafer Hoca, sayın misafirlerimiz, meslektaşlarım ve öğrencilerimiz. Zafer Hoca'nın ofisini bir gün ziyaret ettiğimde bir Balat evleri tablosu gördüm. Renkleri bana böyle çarpıcı geldi, iç açıcı geldi. Ve kendisine bu fikri söyledim. Yavuz Hoca ile de danıştık. O da böyle bir serginin fakültemize çok yararlı bir, hem, hem yüz otuzuncu yıl etkinlikleri, biraz süreyi almak için çok zorluk çektim İsmail Hoca'dan söyleyeyim. on beş Kasım, on beş Aralık diye dedim, değil mi?
Ama iyi zamana bağladı.
<laughs> Evet, çok zor zaman veriyor. E, ve Zafer Hoca'nın da bu amatör dedik fakat fevkalade profesyonel bir sergisini burada sizlere sunuyoruz. Fakültemiz adına ben bir gurur vesilesi sayıyorum. Zafer Hoca'nın dediğine göre bin dokuz yüz seksen, kendisi, e, beyan etti, bin dokuz yüz seksenden beri resim çekiyor. kırk altı ülkeyi dolaşmış. Burada sadece on üç ülkenin fotoğrafları var. Ee, ve tüm Anadolu'dan resimleri var. Bir sonraki sergimiz Sayın İsmail Hocamız Anadolu.
Sadece Anadolu.
Sadece Anadolu. Doğru mu? Var o kadar. Ee, burada göreceğiniz gibi Türkiye'den Kuzguncuk evleri, Balat evleri gibi çarpıcı bizim özlemini duyduğumuz ahşap evlerin, o güzel renklerin görüntüsü var. Fakat aynı zamanda diğer ülkelerin çarpıcı, e, anıtları var. Guatemala'dan, Meksiko'dan, e, başka neresi vardı? Bir takım, aman, evet, Malta var, Vanessa var. E, bir birçok ülkenin, e, renkli, çarpıcı görüntülerini bize sunuyor. Çok teşekkür ederim. Kendisini kutluyorum, candan kutluyorum. Ve bir şey daha var. elli bin tane arşivinde elli bin tane fotoğraf var. Bunların yarısı maalesef analog teknolojide çekilmiş küçük slaytlar. Biliyorsunuz slide makinesiyle peş peşe gösteriliyor. Diğer yarısı elektronik ortamda. Bir de birazdan başlayacak müzik, otantik müzik şeyi var, koleksiyonu var. Ben de rica ettim, acaba bu sergi boyunca otantik müziği de çalabilir miyiz? Background müzik olarak, arka plan müziği. Onu da ve en önemlisi, ben bunları diyor, bir üniversitenin görsel işitsel, e, birimi varsa oraya hibe etmek istiyorum. Ben de dedim ki şu üniversiteye edersin ama on sene sonra. Çünkü o zaman emekliye bırakacağım onu. <laughs> E, böyle bir şeyi teklif kendisinden tabii duyacağız. Ne zaman gelecekse, ne zaman karar verecekse. Ben tekrar bunları belirterek tekrar hocamızı kutlamak istiyorum. Sağ olun, var olun.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Şirin Tekinay'ı kürsüye davet ediyorum.
En önce değerli sanatçı sevgili hocam, değerli misafirlerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli öğrencilerimiz. İşte işimi çok sevdiğim anlardan bir tanesinde daha birlikteyiz. Her şeyden önce alçak gönüllülükte verdiği ders için hocama teşekkür ederek başlamak istiyorum. Benim kişisel merakım diyerek bize getirip paylaştığı bu güzellikleri burada izlememize, e, izlememizi sağlayan değerli hocalarımıza da, Güzel Sanatlar Fakültemize ve İsmail hocamıza çok teşekkür ederim. E, hocam bu sadece bir merak, ben profesyonel e, değilim diyemezsiniz artık. E, çünkü e, kişisel bir e, küçük sır paylaşayım. Ben de fotoğraf çekerim, çekmeye çalışırım. Artık hocamdan sonra ancak bu kadar söyleyebileceğim. E, fotoğraf çekmenin benim için ne demek olduğunu ve gözlerinize, yüreğinize sağlık tekrar hocam bu paylaşımlarınızın ne demek olduğunu e, şöyle özetleyebilirim. Anı yakalayıp sonsuzlaştırmak tutkusu. E, tabii işimi çok seviyorum dedim ama bu açılışlarda Melih hocamdan sonra çıkıp şiir yazamadığım için <laughs> hiçbir zaman onun kadar güzel bir konuşma veremiyorum. Ama bu anı yakalayıp sonsuzlaştırma tutkusuyla ilgili herhalde en güzelini Ataol Behramoğlu söylemiş. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır ve hayat sunulmuş bir armağandır insana diye. Ve bunu bize en güzel getirenlerden sevgili Zafer Hocama tekrar çok teşekkür ediyorum.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın ve Tasarımı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Doğan Zafer Ertürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Ama elinde olsun hocam.
Halinde olsun.
Hemen getiririm.
Zafer Hoca gel buraya.
Beni şımartıyorsunuz. Ben bundan sonra her, her gün çekerim.
Daha başlamadım. Söz mü?
Anadolu şey istiyoruz sergisi. İsmail Hoca söz verdi, zaman ayıracak bize.
Planı yapıldı, yapıldı plan.
Planı yapacağız.
Tutarım, ben tutarım.
Evet, eskiden benim de öyle bir aletim vardı.
Kanoncuydunuz.
Hayır, ben Nikon'cuyum.
Aa, yaşasın.
Ben Nikon.
Birden kendime pay çıkardım sanki.
Ya. Bu mu? Teşekkür ederim. En son çektiğim resim.
Sergimizin açılışına katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Bu kadar şımarılmayı hak etmiyorum, bilmiyorum. Bu şimdiye kadar kullandığım aletleri yazmışım. Voigtländer ben üniversiteyi kazanınca ailemin bana hediyesiydi. Sonra Minolta, sonra Sony oldu.
Minolta.
Nikon F dört diye bir alet vardı. Çok sofistike E F kullandım. Sonra tekrar Nikon'la devam ettim. Son Samsung bir alet çıkardı. Hafif. Şimdi bunların hepsi çok ağır aletler. Taşıması, gidip gelmesi. Samsung'u da beceremedim. Yani kullanmayı beceremedim. Hala öğrenmeye.
Nikon D doksan mı hocam?
D iki yüz. D iki yüzde. D iki yüz artık belki demode oldu ama benim neredeyse vücudumun bir parçası gibi. Yani bütün hepsini burada D iki yüzde çektim galiba. Ama şimdi bir alet var, gözüm var ama ailemden izin alamıyorum. Ee, yirmi beş milyar. <laughs> Nikon'un süper bir alet. Yani o, onu